Evet. Halil yeniden yine şov. Hakkını verdi yine. Et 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 et.
Tükenen bir sevdanın ardından bakmak ne kadar zor imiş, zor bakar gözlüm.
Halil abi tebrik ederim. Yine gır, yine gırnatayı çaldırdık.
Tükenen bir sevdanın ardından bakmak ne kadar zor imiş, zor bakar gözlüm.
Abi akşam bana bir oku be. Evet.
El ele gezerken el gibi olmak, senden ayrı kalmak zor bahar gözlüm.
Evet. Halil abimiz yatırdı. Ha? Ha? Et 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 et. Ha? Et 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 et.
El ele gezerken el gibi olmak, senden ayrı kalmak zor bahar gözlüm.
Köpek kırık abi. Yeter mi?
Yürek yanar korulur, yanmak bile hiç kalır.
<laughs> Evet arkadaşlar, ikinci ara rastgele görüşmek üzere. Videolar gelir.